Onu Dumble'ın üzerinde çok ciddi bir hasar var. Dumble hala ultisini kullanmalı soğukkanlı bir şekilde. Godbro düşmek üzere ve Naru'dan sıçra ile birlikte oyun ilk skor. Godbro ikinci skor, ikinci taşıyıcı Madness olunca burada inhibitörü çok rahat bir şekilde alacak.
Rakibi Baron'da nasıl zor durumda bırakırsınız? Nasıl rakibi zorlarsınız ders verdi.
Şimdi bir Baron savaşı daha. Mojito önde kalan isim. Mojito düşmek üzere. Sıçrası gelmedi Mojito'nun. Mojito burada düşüyor. Fabulous ve daha sonrasında Zeitnot skorları da geldi. Yalnız Supermassive bu savaştan çok kötü çıktı. Çünkü üç skor verdiler. Zeitnot'u Stomage'de ve Fabulous'u kaybetti Supermassive. Karşılığında Mojito ve Elwind skorunu alabildi sadece Supermassive. Şimdi alt koridora geldi ama kötü kullandı orada taş hasadını. Yalnız çok iyi bir yerden bitme.
Oo!
Stomage'ın sıçrası yok burada ve bir skor gelecek. Godbro harika oynadı burayı. Şimdi Naru geldi. İstediği hasar bırakamadı çünkü çok iyi bir bitkinlik Vandalbow'dan. Arka taraftan da Elwind ışınlanıyla bu savaşa katılmış. Elwind karşısında hatta yan tarafında beş tane Supermassive oyuncusu var ama Supermassive burada Elwind'in üzerine gitmeyi tercih etmedi. Çünkü Elwind'in sıçrası ve ultisi var. Bakalım girecek mi? Şimdi sıçra ulti Elwind'den. Bitkinlik harika geldi ama Fabulous'u kaybetti Oyun for Crew. Zeitnot skoru ikide iki. Mojito üçte üçe doğru koşuyor. Madness o üçüncü skoru almayı başardı ve Oyun for Crew çok iyi bir takım savaşı çıkarıyor burada. Kalıyor. Mojito öne atıldı. Karşılıklı burada gövde gösterileri var.
Aram.
Fabulous tekrardan içeri girdi ve Naru skor almayı başarıyor. Naru düşmek üzere, çok az bir canı var. Naru hayatta kalırken Elwind, Godbro ve Vandalball skoru Supermassive hanesinde. Burada takım savaşı devam ediyor. üç skor birden Madness almayı başardı. Mojito crew tarafında hayatta kalan tek isim ve o skoru da Dumble mı alacak? Hayır. Naru almayı başardı. Toplamda dokuz skor ve dört skor Naru'nun hanesinde.